Arkadaşlar aracımızda arkadaşlar e, su lambası yandı. Bir sökelim bakalım neler çıkacak. Arkadaşlar mazotların dip, dibine kadar kullanmayalım. Dibine kadar kullandığın zaman depodaki pislikleri içine çekiyor. Evet arkadaşlar. Oo, dur. Göster. Bu ne ya? Aa. Arkadaşlar. Göster ya. Bunun lambası göster Muhammed. Mustafa. Bunun lambası yanmasında neyin lambası yansın arkadaşlar? Bildiğiniz göster. Çamur ya. Bak mazot da var. Bak burası mazot. Elim mazot oluyor. Görüyor musunuz?
Evet.
Ama dibi göster şurayı. Çek güzel canım. Ya yazık yazık. Arkadaşlar araçların mazotunun lambası yandıktan sonra çok üstüne gitmeyelim. Her gittiğinizde enjektörlerinize zarar veriyorsunuz ve aranız e, kat kat masrafı çıkıyor. Zaten mazotlar e, sabit durmuyor arkadaşlar. Full tutmaya çalışalım depoları. Yani lamba yandı. Üzerine sonuna kadar gitmeyelim. Git, gitmiş arkadaş işte. Filtreye bakın arkadaşlar. Şu mazotu göster bir daha. Şuraya bak arkadaşlar. Bak döküyorum. Mazot. Mazot ama dibi nasıl? Arkadaşlar mazot filtrelerini iki yağda bir değiştirelim. Ve e, diplerini çektirmeyelim. Sonuç netice bu. İnşallah enjektörlere zarar vermedi.